Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Göstereyim.
Bunu bunu mu giyeceksin?
Babaannemlerin evindeyim. Ve az video olacak çünkü şarjım az, dokuz kaldı.
Terlik giyemedi. Ha ötekini giy.
Ee, kameranın da şarjı az. Hadi başlayalım. Yaratıcıda oynayalım. Çünkü hayatta kalmayı daha bulamadım. Şimdi bu küçük kalıyorum. Ve ev yapacağım. Benim kanalıma şuradan abone olabilirsiniz. Aşağı yorumlara da cevap vereceğim. Buradan aşağıdan like atmayı ve buradan abone ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Hadi oyunumuza geçelim. Şu an arkadaşlar evimin şeyini yapıyorum. Birazdan e, birazdan şey yapacağım. Yaratıcı oynamayı unutmayın. Beni eklemek istiyorsanız Emirali R G yazabilirsiniz.
Otursun yerinden kalkmasın.
Böyle videolar daha gelecek isterseniz. Şimdi küçük bir kas ev yapacağım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu an Minecraft'ta şu kadar bir ev yapıyorum. Aslında ben göstereceğim açtığım haritaları YouTube'a başlamadan önce. Çünkü arkadaşlar şimdi kameranın da şarjı bitti. on beş kaldı. Şeyi hemen bitirelim. Size sonra anlatayım. Kısa bir video olsun. Arkadaşlar e, anne annemin telefonundan arkadaşlar akşam video gelebilir ya da gündüz de gelebilir annemin telefonundan olduğu için.
Bunlar dolaba bulmuşlar.
Arkadaşlar bilgisayar alacağım yakında. Ve ona punk indireceğim, punk oynayacağım. P U B G videoları da atacağım. Biz kapıyı koymadık. Arkadaşlar şuraya iki bir kapı koyalım. Arkadaşlar dedemler konuştum. Arkadaşlar e, Göktürk uyuyor. Azıcık videoyu uzatmayacağım. Bağırmıyorum bir de. Şurayı bitireyim. Hemen videoyu kapatacağım. Yanlış yaptık gibi arkadaşlar. Azıcık daha büyütelim. <laughs> Ben de bilmiyorum. Şöyle bir ev oldu. Gördüğünüz gibi.
Bir dakika. Arkadaşlar şehrimin adı Kale yaptım, salladım. Aslında çok şehrim var benim YouTube'a başlamadan önce. Bu ilk video. Arkadaşlar Minecraft'ta benim de ilk videom Minecraft olacak. Şu an çektiğim için. Ben de hiç bilmiyorum. Çok komik. Arkadaşlar belki Ayaz Rakip geliyor bildiği için e, video az yapacağım. Şimdi bitecek arkadaşlar. Arkadaşlar e, birazdan bitireceğim videoyu. Evlerin içini de düzenleyip kapımızı da koyup meşale de koyup bitireceğim. Şu an kapı koyacağım. Şuraya azıcık daha şey koyayım.
Hadi yarım saat. Evet, beş dakika yaptım.
Arkadaşlar şimdi kapıyı koyuyorum. Koydum. Ve evimizin içine girdik. Arkadaşlar meşaleyi de koyup bitiriyorum. Hemen. Arkadaşlar şimdi meşaleleri koyuyorum evimin içine. Küçük bir ev oldu. Hemen şuraya yatağımı koyuyorum. Beyaz bir yatak. Gördüğünüz gibi.
Şu ilaçtan suluğunlardan suluğu.
Bir şey.
Hadi.
Bir sandık. Bir körük. Bir de örs. Şuraya şeyi koyuyorum. Olmadı, bir dakika.
Hadi.
Bu bu yok.
Burada meydan var. Nerede koydun?
Şuraya böyle şey yaptım. Şurada hemen körük koyalım. Bir dakika. Sandık koyduk. Tam şuraya crafting tabı koyuyoruz. Ve evimizin içi de bol oldu. Bu videoların devamını gelmek için kanalıma abone olup bildirimleri açıp ve aşağı inip like atmayı unutmayın.